Korkular var içinde. Ayyuka çıkmış. Seni yakıp kavuran korkular.
Saçmalama, ben bir şeyden korkmam.
Kibir korkuyla kardeştir beyim. Kibir varsa korku da vardır.
T R T bir ekranlarının sevilen dizisi Gönül Dağı. altı sezona doğru izleyicileri ekran başına kitlemeyi başaracaktır. Büyük bir sevgiyle takip edilen dizi bu sezon final sezonuyla geri dönüyor. Çekimlerin Ağustos'un iki haftasında başlaması planlanıyor ve yeni bölümleriyle Eylül ayında izleyiciyle buluşacaktır. Bu sezon kadroya sürpriz bir isim dahil oluyor. Televizyon ve tiyatro dünyasının deneyimli ismi Bülent Çakrak. Gönül Dağı'na katılarak hikayeyi yepyeni bir soluk getirecek onun canlandırdığı karakteri. Özellikle Taner ve kasaba halkıyla kuracağı ilişki sezonun en çok konuşulan detaylarına biri olacaktır. Geçtiğimiz sezonda Ramazan'ın Almanya'ya gidişi izleyicileri çok üzmüştü. Belki yeni sezonda Ramazan değişmiş ve güçlenmiş haliyle kasabaya geri dönebilir ve ailesiyle hem de T bir havacılıkla ilgili büyük adımlar atabilir. Yapımcılardan böyle bir sürpriz bekliyoruz. Öte yandan Gönül Dağı'nın sezon yapım ekibi tarafından dizinin final sezonu olarak planladı. altı yıllık bu eşsiz yolculuğun sonunda karakterler kendi kaderiyle yüzleşecektir. Bazı mutluluğu yakalarken bazıları da içindeki yaraları sarmaya çalışacaktır. Gönül Dağı dizisini çok seviyoruz diyenler videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayalım.